Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Çok basit bak. Yeniden kuruyorsun.
Sonraki diyorum. Bak. Tamam mı? Kayalıklar kapalı.
Yeniden kurarken düşmanı seçtin ya.
Hı.
Düşmanda orada şey var. Düşman işte genişleme falan açtın. Orada sıklık var. Düşmanın sıklığı. Onu %33'e çek.
Sıklık yok kanka.
Şey de %33. Aga boyut ve sıklık var. Düşmana gir. Oradan düşman üsleri var. Düşman üstlerinde sıklık ve boyut var.
Hı.
Onları birer bir şey arttır. %33'e çek. Bir tık arttır. Orada tık kelimesi literatüre geçmiş bir kelime artık biliyorsun değil mi?
Arttır. <laughs> Etik diyor onlar.
Değil mi? Şaka demiyorum hakikaten öyle.
Bir tik, one tick, etik.
Heh.
Tık demiyorlar.
Yok şeyde Türkçe'de hayır Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Türkçe'de Türk Dil Kurumu geçirdi.
Ya Türkçe'de var zaten oğlum. Bir ölçü birimi. Bir çuk kadar arttır kanka falan gibi.
Ölçü birimi olarak geçti.
<laughs> Aynı şeylerle başlatıyorum. Okay. Sıfırdan bir tane daha kursun bakayım.
Eğer yine olmazsa ve uğraşmak istemiyorum diyorsan bekle dur hemen.
Hı. Map'i şey mi oluşturtacaksın sunucuya mı?
Dur.
<coughs> Sula mı? Hemen sulayayım kardeşim senin için.
Hemen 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 soruyorum. Dur.
Hemen bir suladık. Cyrex'imiz için.
Şeyler görünüyor bu arada. Kurarken bakarsan görünüyor şeyler, yaratıklar.
Aga be, su yanındaymış ya. Ya. Beni kaldıracaktın değil mi?
Adam suya getir gönderecekti.
Ya suya gönderecekti beni.
He,
Sen beni suya göndermeye çalışırsın, ben seni susuz getiririm. <laughs>
evet, ne diyorsun?
Ya ne diyorsun öyle iş, dandik dundik espriler yaparım ben. Hı.
Tamam evet çıkıyor ya.
Bakacağım gene enemy disabled falan derse
Çıkıyor çıkıyor şeyler. Şimdi şöyle yanlış şeyi şey yapmışız. Çık çık. Yanlış şeyi arttırmışız kanka.
ne yaptırmışız?
Şeyi arttıracaksın. Angle enemy multiply şey var ya çoklayıcı. Onu da şeyi arttıracaksın.
Onu da arttırdım. Onu da arttırdım. Onu da arttırdım.
Alttakini boyutu.
Onu da arttırdım.
Tamam ikisini arttırırsan sıkıntı yok.
İkisini de arttırdım.
İkisini de boyutunu arttırdıysan sıkıntı yok. İki oluyor. O zaman sıkıntı yok. Oluyor. Geliyor çünkü görünüyor. Kırmızı kırmızı nokta nokta görünüyor her tarafta.
Hadi bakalım. Umarım gözükür adam akıllı. Şimdi mutfağa git suyu yenile gel mi? Gavurluk etme.
Bak kaşınıyor.
Çok kaşınıyorum. Hemen bir ban atabilirim.
Yok bana atabilirim de.
Ban attırabilirim.
Hemen hemen hemen
Sana bandırtabilirim. Time out mu atıyorsun lan?
yu. Heh.
Küfür etme mi? Etmiyorum kardeşim, tamam.
<laughs> Tersi de var bunun bak. <laughs>
Tamam. Yaklaşık 5 dakika boyunca küfür etmiyorum. Bahadır.
Evet.
Şimdi hızlıdan ben bir tur atayım. Sen hemen bağlan. Bir sorun olursa direkt benim Map'i, save'i şeye yükleyelim. Onun adına. Nitrado'ya yükleyelim. Ne diyorsun?
Aa, öyle mi deneyek diyorum.
Ha, oğlum, hani öyle deneyelim. Hani olursa öyle deneyelim.
Bence şey yapalım bak. Şunu yapalım. Senin save'den devam edelim, oynayalım. Sonradan ben istiyorsan yüklerim.
Hı hı, tamam. Ya ben Nitrado'ya girememek o kadar canımı sıkıyor ki. Neden giremediğimi de anlamıyorum.
Onu anlamadık bir türlü ya.
Hani hangi mod buna sebep veriyor anlamıyorum.
Abi ya
Sen kuruyorsun, giriyorum. Nitrado kuruyor, giremiyorum. Orada da kullanıcı adım sorgulanıyor. Orada da kullanıcı adım sorgulanıyor.
sen kuruyorsun, yeni kurabiliyorsun.
Ha. <clears throat>
Ulan yetkin yoksa nasıl kuruyorsun?
Ben de anlamıyorum. Gariptir. Algılayamıyorum. Küfredemediğim için şu an söyleyemiyorum. Tam olarak algılamıyorum kelimesini kullanıyorum onun yerine. Siyah ekranda kaldım amına.
Nasıl yakında?
Ben siyah ekranda.
Ha, o şey ya, o, animasyon hazırlıyor. O şeyin olayı. Bak ses geliyor hafiften hafiften. Şimdi sunucunun ayarlarını yapıyor. Sunucuyu kuruyor aslında o arkada çaktırmadan. Şimdi bak katıl geldi bak.
Okey, kurdum.
Hani.
Bu ne lan, her şey patlıyor. Tamam. Crafting speed abanıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmadan.
Crafting speed değil, full gold, full gold, full gold, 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 gold.
Tamam, abanacağım. Dur bir. Sen
Arkadaş gold'a aban da item alak. Crafting speed şeyden de alın.
Enemy evolution disabled. Enemy expansion is currently. Enemy var.
Keşke gold kovalasaydım. Neyse.
Gold'a koptum lan zaten şu an. 12 gold yaptım.
Çoğunu şeye attın ki. %12 gold diyorsun. Saniyede bir gold geleceğine.
Sileyim kanka, tamam. Tamam, sildim, al.
Silme lan, silme lan.
Silebiliyorsun sağ tıkla. Full gold yaptım.
Tamam, full gold yap. Çünkü full gold yap ki geliyor şey yani gold gelmiyor bu sefer.
Tamam, full gold yaptım, tamam.
Yetmiyor. Full gold gidersen saniyede iki tane falan geliyor.
Okey.
Saniyede bir alınca ölüm oluyor gelmesi.
Ben bu ortalığı tekrar toparlıyorum.
Arkadaş bir tane kolayı dün dışarıda unutmuşum abi. Dün dediğim 2 hafta önce 3 hafta önce falan, tamam mı?
Ne kadar dışarıda.
Abi üstü küf olmuş kolanın.
<coughs> İğrenç şeyler anlatıyorsun.
O günden sonra kolanın üstünde gördüğüm böyle tanecikler çıkıyor ya, baloncuklar kalıyor ya. Her seferinde tadı bir değişik geliyor.
Küflü gibi hissediyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Canımın içi.
Hı.
Ortamı temizledim ben biraz. Haritayı indirdim.
Şu anda yükleniyor.
Ben bir çevremizi kontrol check yapıyorum derken yine aynı map'i vermiş.
Ay, yine aynı map'i verir. Şeyi değiştirmedin ya.
Ha, CD değiştirmedim.
Şeyi değiştirmediğin için yine aynı map'i vermiştir. İyi ya, map de güzel. Su yakın, şey yakın. Yem yakın.
Teleport. Bunları aç. Sonra teleportu buraya koy. Bırak.
İnşallah yetişmeye başlayacağım.
Time warp alırım. Neyse. Burada ne oldu lan biraz önce? Lan. Niye teleport olamıyorum şu an?
Teleport üretmemişsindir. Şeyi kapattın mı? Lojistiki.
Lojistik neyi?
E'ye basıp oradakini.
Kapattım. O teleport nerede oğlum?
Kapat.
Yetenek blink nerede?
Tiki de kaldıracaksın yukarıda. Benim şeyde aga ilk yerde. İlk yerde sondan ikinciydi.
Ürettim.
Ha, Blink'i arıyorsun sen.
Okey, blink'im açık.
<clears throat> Blink'i sen atıyorsun.
Ops.
Şey shift zaten yani.
Düşmanları gördüm.
Varlar varlar.
Tamam, en yakındaki üsse bir daldım.
Şöyle bir içinden.
Üstleri fazla saldırmaya, evrimleri artmasın. Ha bu arada enteresan bir bilgi. Bir tane mod sayesinde yaratıkları evcilleştirebiliyoruz.
Hı.
Kısmi olarak.
Güzelmiş.
Kafese falan kapatıyor. Onları böyle bantlarda koşturup elektrik ürettirebiliyoruz.
Oha çok iyiymiş. Hamster. Arkadaşlar 5 dakikanın süresini 5 dakika.
Aynen hamster muamelesi yapıyorsun abi, tertemiz. Ama şey var. Yemini suyunu vermen lazım. Yemini suyunu vermezsen isyana kalkabiliyorlar.
Şeyler açık mı abi? Şu sil mil.
Hı.
Hangisiyle siliyorduk? Hangi tuşla?
Kırmızı olan tıklarsan alırsın Var, var lan.
Kırmızı olan yok.
Yok mu?
Kes.
Deconstruct işte
Nerede lan? Deconstruct. Göremiyorum.
üstten 1, 2, 3, 4. Yayından bakalım ben de.
Üstten.
Ha evet. 4. işte.
Unlock lan bu.
O değil lan. Üstten 4. Ha o.
Turuncu değil. Al bak. Turuncu bu oğlum, sarı.
Aa. Şey bunlar değiş yapmışsın.
Kopyala.
Değişmiş sende.
Aynen, niye de?
Yandaki 3 noktaya tıkla. Sağ üstteki 3 nokta var. Bak sağ üstte 3 nokta var. Orada değil. O ekranda sağ üstünde 3 nokta var.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Hı.
Sili alıyorum.
Oradan tikleri kaldırıyorsun. Birkaç tiki kaldır. Tik koyamam.
Geri alı kaydırdım. Yıkım planlayıcı. Heh, koydum.
Ha.
<laughs> Ya ne güzel yıktım ya ormanı.
Drone zırhını kaldır istiyorsan bak ben gıcık oluyorum o drone zırhını.
Nerede drone zırhı?
Bir tane zırh takılı sende. Drone base'de. Bataryalı güneş paneli falan. Şey vermiyor. Zırh vermiyor. Sadece drone şeyi veriyor sana.
O kalsın ya.
Bu dronlar çok yavaş kaçıyor da ondan dolayı. Ağır ağır gidiyorlar.
O olunca mı?
Yapıyorlar. Ağır ağır geliyorlar. Evet.
O olunca mı? Kişisel drone şeyini şey yapıyorum o zaman, iptal ediyorum.
Aynen öyle. O küçük şey dronlar çıkartıyorsun ya, uçan dronlar. Onlar piti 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 gidiyorlar üstten.
Anladım. Kanka.
Diğerleri yerden gidiyor. Bunlar iki lazer atıyor, mevzu çözüyor.
Gel şöyle şuraya kurulum yapak gel. Ha şöyleli.
Tamam, madene çök hakkı.
Ha böyleli kurulum yapak.
Portalım da var benim. İyi, bana vermiş portalı, şeyi vermiş. Mining şeyi de vermiş. Şöyle bir kontrol de vermiş. Çok güzel.
Şöyle.
Ceyran'ı kurmuşsun. Onu çok yakın kurdun ya. Tüh. Neyse bunları sökebiliyoruz herhalde.
Niye? Ha, sökebiliyoruz.
Tamam, söküp biraz bir şuraya al.
Taşınabilir artık. Oraya mı alayım?
Şuraya falan al. Bakayım. Nasıl yapak? Bak. Şuraya yaparız.
Şöyle koy.
Şuradan sağa doğru, sağa sola veya direkt aşağıya uçarım ben ya. He. Aşağı dalarım ben. Bir de ıvır zıvır kurarım.
Nasıl istiyorsan. Kanka elektrik direği ister misin?
Valla direkleri atma yere de. Tamam dur dur dur. Hiç lan atma yere dedik iyi ki. Hiç uğraşma kanka. O konuda benim hazırlıklı geldim. İyi.
<laughs>
İyi.
Benim üzerimden mi kurduracaksın ibne her şeyi?
Evet.
Kanka o chestlerden üretemiyoruz. Open chest üretmemiz gerekiyor aslında.
Nasıl üretimizi ahşaptan üretebiliyoruz.
Ahşabım yoksa.
Ağaçlar var. Ahşabın yoksa zaten şey de yapamıyorsun.
Tut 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 tut. Oğlum yok lan, open chest yok üzerimde.
Open chest dediğin ne lan? Üstü delikli chest'i mi diyor?
Tahta sandığım yok. Open chest'im var sadece. Tahta
Tahta sandık da yapabiliyorum kanka.
Göremiyorum, yok.
Neyse.
Angle Logistic'te. Morun üstü.
Gördüm. Small wooden chest'miş. Yaptım. Fırın mı istiyorsun şimdi?
Aynen fırın lazım.
Bunlar ne kanka? Çat.
Daştan fırın. Aslında şeyi yapmak lazım da. Fast Furnace var bak ikinci sırada.
Electrical değil, bu değil. Campfire. İkinci sırada dediğin nerede lan?
O aynısını Electrical'ın bir sonrasında.
Ha, Fast Stone Furnace. Abi onun için şey lazım. Stone crushlamamız lazım biraz.
Yo, o stone değil. O stone crushladığın stone'dan stone yapıyor. Stone'dan da fırın fırın yapıyor.
Tam işte. Başlayak yapak.
Yani bize ne kadar gerekiyor? 45 bir şey. Etrafta taş kaz. Yani kaya bulursak anca öyle.
Bulduydum ben biraz.
Aa, kaya. Abi kaya da. Abi kaya da.
Bahadır. Bu orman çok güzelmiş.
Ha. Bir kaya. İki kaya. Üç kaya. Dört kaya. Beş kaya. Altı kaya. Yedi kaya. Sekiz kaya.
Kanka orman çok güzelmiş, gördün mü?
Yaratık base'i. Ve burada yaratık da base'i var. Ama sıkıntısı şey, yaratık base'in şeyin dibinde de yaratık base'i var ama ayıptır. Olmaz.
Yaratıklar mı geliyor?
Olmaz. Olmaz geliyorlar evet.
Dur yardımdayım.
Bir dakika.
Yardıma geliyorum.
Robotumu yedi de. Robotumu yedi de.
Yok lan robotunu yemediler. Azıcık şundan ısırdılar.
Birini yemişler bak. İki tane yemişler.
Burayı ben yok ettirdim kanka.
Tamam, bir taş karşılığında bir robot kaybettim.
Yaparsın.
Azıcık
Dert değil. Fast Stone Furnace 2 tane yapabiliyorum kanka.
Tamam yapıştır. Oo, ben de 3 tane yapabiliyorum. 5 tane yapabiliyorum. O da güzel.
Ya bak ne güzel şimdi şey yapabilirdik kardeşim. Hızlandırma alsaydım çat diye yaptıydık şimdi.
Ne hızlandırma.
Crafting.
Ama o şey yapabiliyorum kanka. Packet Furnace var en başta bak. Tamam, Packet Factory var.
Nerede?
20 mana harcıyor. Tamam mı? 10 katına çıkartıyor 5 saniyeliğinde. Arka arkaya da basabiliyorsun.
Okey. Gördüm. 10 kata çıkartıyormuş. Neydi lan bu? Çat mıydı? Ben bundan üretemiyorum. Niye? Neyim yok?
Neden?
Demir levham yok.
Neden? Neden üretemiyor?
Çat üretemiyorum demir levham olmadığı için.
Tamam işte onu bak şuraya direkt çekeceğiz. Tamam, şuradan bir tane elektrik çek şuraya.
Nereye? Aşağıya mı?
Şuraya. Yani yukarıdan buradan ilet elektriği, onu demeye çalışıyorum da. Şu miner çalışsın. Derdim o. Miner'a ceyran ver de miner çalışsın. Miner çalışınca ne olacak?
Hı, çalıştır. Oraya da çekeyim mi bir tane?
Çektim çektim ben.
Okay.
Daha niye çalışmıyor lan bu? Elektrik niye yok kanka?
Ha kanka şunu yanlış yere koymuşum. <laughs> Jeneratör hiçbir şey değmiyordu. <laughs> Şimdi var mı?
Ha.
<laughs> Jeneratör arada kalmış. The Librarian. Amanın. Balık avlayın. Balıkta sağlam para var. Avlarız kardeşim.
Ha. Gel gel sen de gel, çok konuşma.
Niye burayı yıkıyorsun lan?
Şunu yıkıyorum kanka. Sen eğer furnace'ı yapıp yere koyarsan şu robot kolunun oraya anlayacaksın ama çeliğimiz yok. Tamam dur. Önce
Ne yaptırayım la bundan? Demir levha yaptırıyorum.
bakır. Demir levha yaptırmıyorum. Bakır levha yaptırıyorum bunu da.
Bakar mı yap? Hadi bakalım.
Hı. Bakır levha. Bu bakır çünkü. Alttaki demir. Tüm yatırımı yukarı yaptık ama neyse.
Merak et.
Şeyde Neydi adı?
Ne?
Gel şeyi yap. Şu aşağı aşağı.
Kanka. Aşağı üç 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 ne? Söyle.
Aşağıya da fırını koy. Büyük fırın yaptıysan bir tane.
Çekil.
Bes fırın. Heh, tamam. Bitti. Okey.
Kanka buna malzeme gelmiyor.
Hangisine gelmiyor lan? Ha sandığa mı diyorsun? Sandığa gelmez. Sandığa gelmez. Neden gelmez? Çünkü aradaki zımbırıklar yok diyecektim. Yapmış bir adam.
Var.
O zaman kol
Kol yok. Onun farkındayım.
yok şey daha kazmadı. Çok yavaş üretiyor. Bak şimdi üretti. Gönderecek. Gönderdi.
Kanka komür mümür bir şey versene. Çalışsın arkadaş.
Ne vereyim? Hangisi? Fırın mı?
Ha.
<clears throat> Ne sen bakır hallet, ben aşağıda şey hallediyorum işte. Demiri. Demirin bandı yok ya.
Kanka çok yavaş.
Hangisi?
Abi maden çok yavaş, madenci elektriksi. Madencisi.
Tamam işte şey yapıyorsun kanka. Onu iki tane koyuyorsun demire. Bir tanesini daha getir buraya da demire iki tane koyak. Bakır yetiyor o şekilde. Yaklaşık 125 tane kırmızı yaparsak bu şekilde tamam.
Neresine koyacağım kanka?
Üste koy. Üstten buna yapış.
Şurada.
Aa, kömür kazalım. Şuradan koyak. Dur. Şöyle koyak.
Götünü nasıl? Götünü çevirtmen lazım.
Götünü çevirme değil ya. Şöyle yaparsam bence yer. Yemez. Yer. Şöyle yaparım. Tamam mı?
Diğeri.
Bir de şunu da şöyle yaparım. Şunu da şöyle yaparım. Tamamdır.
Okey. Diğer tarafı da halledek.
Tada.
Bir tane de oraya düzenek kurak.
Yok ki. Var mı? 3 tane veriyor olması lazım.
Sikerler. Çok yavaş çalışıyor.
O biraz öyle. Kömürüm yok mu ya?
Yok kanka. Odunun var. Odun kullan.
Odun kullanma. Odun kullanma. Odun çok değerli.
Lan şeyden, odundan kömür yap bari.
Lan ben de onu yapıyorum zaten.
Şuraya koyayım bak. Yap bundan. Bu arkadaş odundan kömüre mi çevirdin?
He.
Ne kadar masraflısın.
Tamam, hızlandırayım sen.
Bu demir mi yapıyordu, bakır mı yapıyordu?
Onu ben demek Bu demir demir. Bu demirci.
Go Bremen. 700 tane. Ay maşallah. Al yer. Ha aldın, aferin.
Aa, bunu şunu.
Bura bir tık. Ha buraya çat yapmak lazım oğlum. Şu kol için ne lazımdı lan?
Hangisi için? Demir. O da bitince zaten bitiyor şimdi.
Siktir. Yakıt yerleştiricisiyle yerleştiriciyi karıştırdım. Yanlış şey yaptım.
Aa, şeyinkini yaptın değil mi? Şu zıplatıcınınkini.
Yakıt taşıyıcı yaptım.
Ben hallettim ben ya.
Hallettim.
Aa, tamam. İyi, şu yakıt da attım ben. Tamam hadi geçmiş olsun.
Üst taraftakine yakıt koymamışsın kanka.
As.
Ben ne anlatıyorum bu herife?
Ay senin.
Bir ağaca 150 kömür veriyor.
Ben la,
Aynen biliyorsun. Ne oldu lan?
<clears throat> alttaki kolun yakıtı bitti de.
Üsttekininki de bitti.
Şeyin sandığın içine biraz yakıt koymak gerekiyor. Kömür az bir şey. Bir de şunun içine kömür atmak gerekiyor. Bak tıklasana bir tane şeye kola.
Ha.
Yandakine görüyor musun?
Oo, kanka pick up position'lar çok güzel olmuş.
Bu başka bir mod o. Şeyinkini kaldırdım.
Eskisinden daha güzel. Okey.
Bu adamlar sırf bunun için yapmış o modu. Güzel de mod.
Çok iyi olmuş abi. Eskisinden daha iyi. Eskisinden çok uğraşıyorduk çünkü ya. Ve sıkıntı yaratıyordu. O çok daha iyi. Buralar hep güzel çalışıyor. Şimdi biz ne yapacağız?
Resource Lab'ımız neredeydi bizim? Ortadaydı. Şimdi Shift T'ye geçtim kanka. Aa, Shift T niye açmıyor? Ctrl T. Shift T. T. Lan.
Çiftleyi ne yapacaksın ki? Otomatiğe mi alacaksın?
Ha, yok otomatik alan.
Gerek yok oğlum, daha normal açtırmayı yap.
Yok yok, otomatiği kapatacağım. Sıralıyı açacağım.
Otomatik zaten kapalı ki. Sıralı açık zaten.
Aa, vallahi açık otomatik. Kanka makineleşmeyi açalım bir, değil mi?
Dur neyi açıyoruz? Bunu lan o çüş. Dur bir dakika dur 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 dur. Dur. Basit basit bak, çok basit bak.
Ha, makineleşmeyi aç.
Geliyorum şuradan. Dur ne yapacaktım lan ben? Ben yapacağımı unuttum. Ha şey. Direkt mining drone.
Mining drone.
Nerede o? Makinalaşma.
Makineleşme sonunda mining drone kanka, bu kadar.
Tamam işte nerede o? Dur nerede? Oğlum ben Discord.
Koydum lan sıraya.
Ha tamam. Yok lan o değil mining drone.
O yüzden.
O mining drone verimlilik o. Tamam buhar açıyoruz.
Kendisi nerede diyorsun?
Buhardan sonra şunu açıyorum. Hemen makinelaşma. Makinelaşma buharla birlikte makinelaşmayı açıyorum.
Bunu açıyorsun.
Oradan da bunu açıyorum. Heh. Bu verimliliği. Üretkenliği daha doğrusu.
Okey.
Bu daha daha hızlı kazıyor.
Kanka çok kirlettik lan şimdiden etraf.
Daha dur.
Bir duvarı şimdiden açsak mı ki kanka? Şunun arkasına duvar koyabilir miyim bir?
Duvarı koy da duvarı yiyorlar.
Dur, makineleşme bilim paketi yapmamız lazım lan bizim.
He.
O nerede?
Kırmızıya ihtiyacım var.
Hı.
Biraz oradan laf ediyor değil mi anca? Geleyim de yardım edeyim de hayır insanlığa hayrım dokunsun yok.
Aynen chatten yazıyor sadece.
Dur bir de şeyi açmamız lazım bizim.
Şimdi
Şunu açmamız lazım. 10 10 şu mining drone'u bir sona atabilir miyim?
hangi mining drone lan?
Tamam. Normal mining drone'u.
Niye?
Sonra bir şey o 10 10 10 paketlik bir tane daha şey çıktı arada vardı.
Hı.
10 malzemelik bir şey. Ondan hemen yapayım dedim hızlıca. Ana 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 ha ana ana ha. Nerede la bu?
Aşağı ineyim azıcık daha aşağı değil lan, yukarı çıkayım, bakırı lootlayacağım.
Hop. Ulan silahımız yok değil mi bizim?
Var var.
Ben yaptım çift pistolü. İçeceğim. Çekerim emaneti. Gelirlerse.
Allah kerim.
He.
Teknolojiyi niye göremiyorum kanka yukarıda? Shift T, Ctrl T.
Nasıl göremiyorum lan?
Ha şimdi görüyorum.
Şey, Shift T'den dolayı.
Aynen. Ctrl T yapmıştım ya ondan.
Oo kapatıyor evet öyle bir durum var.
Bu arkadaş işte üretime başlayalım kanka.
Sonradan
Ufaktan diyeceğim de makinelaşmayı açmamız lazım önce.
he. Anca şeyimiz var işte şunlarla üretim yapabiliyor.
<laughs> İlk üretimi daha yapmadan balık avlıyor biliyorsun, yoksa araştırma mı gerek? Araştırma kardeşim, chatten yazacağına gel yanımıza, oyuna eşlik et.
Aynen ya arkadaş.
Orada tek başına bir şeyler yapıp yapıp.
Gel gel de gel de gel de.
Kim geldi? Nasıl geldiler lan o kadar hızlı?
Çocuklar.
Ne taraftan geldiler kanka?
Şu tarafta bir yerlerde.
Sol üstten mi geldi? Sağ sol alttan mı geldi? Sol alttan geldi herhalde.
Allah bilmiyorum. Bir yerden geldiler kanka da. Nereden geldiler hiç bilmiyorum.
Oğlum biz buhar gücü, ha, elektrikli mi bu?
Ha.
Tamam.
Buhar gücüyle ceyran açıyor.
Şu yukarıdan hemen elektriğe başlayabiliriz de.
Elektriği yukarı mı kuracağım? Ha, yukarı kurak ya.
Şuraya kurayım diyorum.
Ben şeyi düşünüyorum şu anda. Neyi düşünüyorum? Söyleyeyim. Basiktir. Kahverengi nerede lan? Kahverengi bir tane daha maden olacak burada.
Kahverengi maden. O ne lan?
Hadi be. Kurşun yok. Kurşun mu?
Yakında yok.
Kurşun var. Tin yok. Kalay yok.
Ruby yok.
Sıçtık.
Oo.
Kalay aşağıda var.
Katı yakıt var yukarıda.
Katı yakıt tamam da
Kömür var. Üf, alanı açmak lazım kanka. Biraz nerede var bakmak lazım.
kalay için aşağı gideceğiz. Halledeceğiz.
Siktir.
Kalay çok kötü oldu. Bak beyaz beyaz görünüyorlar baba map'te.
Bir hızlı.
Pıtı pıtı gidiyor baba.
Geldiler.
Map'te beyaz görünüyorlar o şeyde.
NPC gibi gösteriyor. Şey bizim gibi gösteriyor. Player gibi.
<laughs>
Okey. Kanka o zaman bir savunma hattı falan da oluşturmamız lazım yavaştan.
Vallahi işte o işleri sen hallet. Ben şimdi şuna çarpayım hızlıca.
Buhar gücü açılsın.
Zaten buhar gücü açılsın, şey açılsın zaten maden sorunumuz kısmi olarak çözülüyor. Onun arkasından da şey açtık mı o tarafta çözülüyor. Ondan sonrası kolay zaten.
Oha jeotermal falan var abi hayvan gibi. Tam makineleşmeyi açtık gibi kanka. Bu ne lan? Basic Dart Ammo. Dual wield mı? Dual wield mı? Dual wield tabancas. Kanka.
Ha.
<laughs> Dual wield tabancas. Nice.
Daha hızlı sıkıyorsun, tek olay o. Bir de hasar düşüyor çift kullandığın için. Atış hızı iki katına çıkıyor, hasarın düşüyor. Aynısı taramalı için de var bu arada. Makinalı tüfek için de var.
Anladım. Şimdi cancağızım. Ne üretiyoruz? Hemen bir pompa üretiyorum ben.
Pompayı bas zaten.
Su pompasını bastım. Balık ne işe yarıyor? Para mı abi?
Balık şey, bu arada balıkta şöyle bir durum var. Balıkları şu normal balıklar var ya, onları pişiriyorsun. Onları pişirdiğin zaman 120 mi ne? 160 can tamlıyor sende. Artı repair için kullanabiliyorsun balık şu bu her şeyi.
Tamam, pompayı koydum kanka.
Pompayı ne yapacaksın? Ha oradan su. Ha tamam. Kömürü aşağıdan çekebilin ya. Şimdilik elle besleriz.
Kısa süreliğine öyle yapabiliriz.
Bir şey diyeyim mi? Gücü şuraya kur ya.
Nereye?
Gücü şuraya kur. Şuraya kur, şuraya.
Yukarıya.
Şu kısma güç kur olduğu gibi.
Dur o zaman. Bekle.
Kömürü aşağıdan getiririz abi. Şu kısım var ya.
Dur dur, buhar motorunu arıyorum kardeşim, bir bekle.
Nasıl işaretliyorum? İşaretlemenin yolu vardı.
Bölgeyi mi?
Ha, bak. Şuraya bir yerlere kur.
Gücü.
Ha.
Okey okey.
Güç yani şuraya şu aşağı doğru sığdırabilirsin. Oha, yaratıklar gelmiş peşimizden. Beyzi yiyorlar kanka.
Base yok ki lan, ne yiyorlar?
Elektrik direğini. Oğlum beyz dediğin zaten o kadar.
Bayağı yemişler mi lan?
Baba biraz yemişler, sonra baktılar. Aha vallahi yemişler ha. Ya tek elektrik direğimiz, Allah cezanızı vermesin ya.
Dur lan, üretebiliyoruz ki elektrikleri.
Onları üretemiyoruz büyüklerden. Küçükler üretebiliyor sadece.
Ya olsun, ürettik.
Tabii ürettim ha.
De o zaman biraz bizim askeriye geçip tarıt koymamız lazım buraya.
İşte askeriye daha dur askeriye. Önce biz savunacağız biraz ki.
Biz nereye savunuyoruz kardeşim? Şimdi kanka benim bir dakika, neredeydi bu buharlı motoru? Benim yerini unuttum şurada Angels Power'da. Kanka benim demire ihtiyacım var.
Demire mi ihtiyacım var? Demiri aşağıdan alacağım kanka. Bana ne diyor?
Kanka bitirler geliyor.
Gelir onlar ve bir şeyler yiyorlar.
Bana bir tükürdüler abi benim robota. Bir şey yok.
Ulan şu robotlar iyi ki var ha. Onlar da olmasa var ya. Oğlum bitir burada ölmeyi nasıl başardı ya? Şuraya bakar mısın?
Aynen kanka. <laughs> O bir sıkıntı oldu.
İçeri mor gitmiş diyorum. Nasıl gitmiş mor içeri?
Sağlam bitirmiş kardeşim.
Ben şeyleri yapmamışım lan. Şeytan.
Ben yukarıya kazan mazan koyuyorum kanka, haberin ola. Enerji bitmiş arada, onu da söyleyeyim. 3 tane motor bir kazan mıydı kanka? 3 motor muydu bir kazana?
4. Aslında şöyle yap. En iyi yöntem, en verimli yöntem şu aga. En azından şu yüklediğimiz modlarla şeylerle birlikte.
Hı.
Bir tane kazan koyuyorsun. Boru çekiyorsun. Taş da vereyim ben sana. Taşları ısıttım ben büyük fırında. Orada taş varmış. Onunla kazarım ben şimdi. Neredesin sen? Dur.
Yukarıdayım oğlum, ben kurulum yerindeyim.
Bak. Oğlum oraya şeyleri kurma lan. Yani şey kur. Gel gel gel. Ta oraya kadar şey yapma.
Dikine mi kurayım?
Oraya hallenme. Ta oraya kurma. Kur dediysek oraya değil yani. Şuraya bak.
<laughs>
Nasıl anlatayım? Şöyle yapak bak. Fikir şu.
Hı.
Şu kısım var ya.
Bitirler.
Bu kısım.
Bitirler.
Burayı tamam.
İçimizden geçiyorlar.
Burayı ikiye böl. Hacı dayı. Tamam mı? Şuradan yukarıyı. İkiye böl. Bunun bir tarafına şey hani bir sağ ve soluna boiler kuracağım.
At yalanını sikimin ananı.
Yani aslında şöyle yap. Şuradan mesela gel.
<laughs> Abi sohbette bekliyorum mu?
Anlatabildim mi bilmiyorum da.
Lan biz sohbette miyiz?
Kardeş. Adamın yetkisi yok ya.
Biz yayın beklemeye gelsen ya.
Ha.
Alo.
Libra.
Alo.
Heh. Abi 2 saattir bekliyorum ya.
Yayın beklemeye gelsen abi.
Oğlum ya yazsan bir şey yapsan.
Yazdım zaten.
Discord'dan yazdın mı bana yazdın.
Kime yazdın?
Ben yayındayım, görebilir miyim sence?
Bana yazsan.
Bilmiyorum.
Yayındayken hani her bildirim kapanıyor ya. Kurban olduğum.
<clears throat> Arkadaşım demedin ki bunlar iki dakikada bir bana laf sokuyorlar niye gelmiyorsun diye. Hani <laughs>
Sunucuya giremiyorum.
Ne?
IP'yi mi değiştirdin?
Sunucuda değiliz ki, bendeyiz.
o sunucuyu kapattık. Mabik açtı. Mabik giremiyor sunucuya.
Sunucuya giremiyorum, bir bokluk var.
Allah Allah.
Anlamadım neden olduğunu, giremedim. Yani sunucuya bağlanmaya çalışıyorum. Bana diyor ki sunucuyu göremiyoruz. Ping atamıyorsun sunucuya diyor. Missing user verification diyor. Ama Bahadır kuruyor. Gene user verification kabul ediyor. User verification kapalı olduğu halde user verification istiyor. User verification açtığımız zaman da Nitro'da çöküyor.
Hocam şifremiz nedir?
23. Ben neyi taklıyordum lan? Ha, ben demir bekliyordum. Değil mi?
Ayarlarını uygulayıp yeniden başlatıyor. Ya benim de bir misafirim gelecek.
Lan.
Bir 20 dakika AFK kalacağım.
Tamam lan.
Sunucuların ayarlarıyla oynamayın lütfen.
Şimdi ben size bir balık farmı yapacağım.
Hı.
Yapamayacağım.
Ondan sonra çok keyifli olacak.
Yapamayacağım çünkü balığı daha açmadık.
Nasıl aşmadınız ya?
Hadi onu da koyayım.
Daha aşmadık abi balığı. Daha kaç dakika oldu?
Yani yeni başladık tekrar sıfırdan hesaba şey açtık sen.
20 dakika falan oldu. Evet. Bahadır'ım.
Bu ne lan? Yerdekiler ha bitirmiş.
Ben bir 20 dakika AFK'yim. Hemen geleceğim üstadlarım.
Ha, nasıl istiyorsan.
Tamam.
O zamana kadar zaten balık işleri olur. Ben kirliliğinizi falan hallederim. Siz de savaşırsınız, şey yaparsınız.
Aha, halledersin. <laughs> 4 makineyle ağzına sıçtık zaten kirliliği.
İyi, halletti bu arada.
Hı?
Halletti balık farmıyla. Balık farmı hallediyor.
Balık farmı ne yapıyor abi?
Balık farmı saniyede al her bir makinası böyle laboratuvar gibi kuruyor.
Hı hı.
Hani yaklaşık 2 dakikada bir tane balık veriyor. Bir balık farmı.
Hı hı.
Ama saniyede de 6 killik yiyor.
İyiymiş aslında.
Yani çok güzel kirlilik temizleyip sana balık veriyor. Tek sıkıntısı şu, level atladıkça şey artıyor abi.
Kanka bir yerlere birileri dalıyor.
Yine çalışmaya başladılar. Bitirler durmuyor. Hasar veriyorlar. Bir de utanmadan neyine hasar veriyorsunuz? Yani ağzımıza girdiler ha bunlar yine bir yerde de.
Dibimizde bir yerdeler kanka. Ben bir dalayım ya.
Sen bir bak bakayım.
Ben bir etrafı kontrol ediyorum. Bu arada şey.
Yeni şey bence daha güzel. Yaratıkların görünmemesi.
Değil mi?
Yani şuradalar diyorduk, gidiyorduk oraya.
Radar. Ama geldikleri yönden anlamaya çalışıyorum şu an mesela. Ki sanırım
Zaten mantık o. Sağdan geliyorlar gibi kanka. O taraftan değil de.
biraz daha sağdan mı?
Sağ tarafa doğru. Yani şu civarlarda bir yerlerden geliyorlar.
Hı hı. Sol tarafta bir tane kolye var kanka. Bu ne? Golden Amulet.
Ben para için aldım. Daha çok para gelsin diye. Allah.
Kanka oradayım zaten ben.
Yok yani şey attı. Otomatik attı. Şuralardan falan bir yerlerden geliyor. Şurada falan.
Buldum.
Ha. Bak yeşil görünüyorlar ha haritada. O kadar dost canlısınlar. Yavrum böyle bir leveller, bitirler daha küçük küçük. Hiçbir şeyleri yok. O topçukları topla. O topçuklar çok değerli.
Toplayayım. Bir iki tane daha vardı şuralarda.
Hı. Ben iki saniyeden geliyorum.
Hiçbiriniz kalmıyorsunuz ki amına. Tamam, toplayabildim. Biraz da büyümüşler ha. Bir level olmuş. Oo, şurada yaratık var. Burada yaratık varsa ve bunlar bir yerlerden geliyorsa burası da buralarda. Bence. I think some... Ne oldu? Nerede lan? Nasıl lazımdı? Ortada bir şey var. Ha. Buldum. Yürüyün yiğitlerim. Topçukları topla. Bir tane daha mı topçuk var? Yok. Taşa sıkmışım. Oha, siz nereden geliyorsunuz lan? Veh. Ağzıma vuruyorsun. Ağzıma vuruyorlar. Ağzıma vuruyorlar. Bunlar nereden geliyor ya böyle? Buralarda bir yerde. Oha. Bana dönmeden sizin ağzınıza sıçarım ki. Hop topçuk. Ölüyorlar da ha. Bayağı ölüyorlar. 0 nokta az aslında yani o. Bayağı para harcamış Bahadır ama az. Okey. Çoğunlukla buraları hallettim. Şey neredeydi? Bilim paketi. İşte kimse bilim paketi üretmiyordu. Bir tek ben üretiyordum. Ben patladık o yüzden. Bomba gibi bir şeydi la bilim paketi. Neredeydi? Heh. Lan buradaydı. Demir mi lazımmış? Dur hemen bulayım.
Şimdi varyasyonlarımıza baktığımız zaman biz makineleşmeyi açmamız da lazım. Öteki de lazım. Beriki de lazım. Şimdilik bir çevreyi toparlayalım. Saldıran olmayacaktır bu seviyede. Şuradan demir kaçıralım biraz. Sonra bilim paketi basalım. Sonra bakır kaçıralım. Tekrar bilim paketi basalım. O daha hızlı basmak için de şunu bir aktif edelim. Kanka. Büyük sıçacağız ya. Gerçekten büyük sıçacağız bu gidişle. Aa, ben level 4 olmuşum. Tamam. Böyle bir crafting, 2 crafting, 3 crafting'i verdim. Hızlandıralım. Ne kadar hızlanacaksa da. Neyse. Ya kurban olayım bak. Bizim biraz storage networklerimiz falan, bunları geç. Molten. Ne la? Deployment. Ha. Alg. Basic alg. Eksi 1.67 kirlilik. Lan aslında. Alg falan. Yakıt. Karşım sana ben bir yakıt koyayım. Koyamıyorum. Bekle. Şuradan hemen çıkar. Aslında yakıtımız boldu da sana kalmamış. Ne alırsın artık kendi içine. Oyuna katıldı Libra. Tamam. Yarıya böl demişti. Pompa nerede lan? Buradan bölelim ya. Burada. Direğimizi hemen parına koyalım. Şundan pompa. Boru. Buyurunuz. Teşekkür ederim. Ulan bir dakika. Bunlar straight falan. Bir de otomatik kayda denk gel. Bunlar normal boru. Hızlı yapar mısın? Böyle bir 3. Böyle. Gazanlar, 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 gazanlar burada. Bu kazan bir olmadı ya la. Simetri anlayışım yok oldu. Neyse. Ama şurayı bir düzleyemiyoruz. Dimensional title'la düzleyemiyoruz. Toprak lazım. Çeşmenin bu kısmı geldi. Pompayı bir yana kaydırabilir miyim? Kaydıramam. Buraya kaydırsam olmaz. Burası olmaz. Pompayı buraya yapacağım. Toparlanın arkadaşlar. Çocuklar, burası ormanmış. Hiç sanmıyorum. Evet. Böyle bir temizlik biz görür. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kazanımız 1. Tamam. I think it's enough. Yakıt diyeceğiz, çıktı alacağız. Taş borular neredeydi? Bir borular. Şunlarla orayı düzene tamam. Bum bam bara bam. Aşağısı düzgün çalışıyor mu? Çalışıyor gibi. Hemen 5 tane boru yapalım. Olayımız şuradan buraya, buradan buraya, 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 buraya. Şimdi geliyoruz. Buraya, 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 buraya. Okey. Buraları da tamamladık. Buraya kömür sokacağız. Kömürü elle de sokarız. Değil dedik. Buhar mı? Nasıl oluştu lan bu buhar? Yakıtsız nasıl oluşturabildiniz bu buharı? Siz de ayrı bir güzelliksiniz. Tamam. Demirimiz lazım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol, bir şey yap. Canımı sıkma benim.